Merhaba Fundaca Örgüler YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere bu muhteşem Tunus işi modelin yapımını anlatacağım inşallah. Modeli ben yengemden aldım. Yengem daha önceleri bu modelden torunlarına pantolon, hırka, bere ve patik yapmıştı. Çok çok güzel duruyor. Sizler de bu modelden pantolon, hırka, bere, patik yapabilirsiniz veya battaniye yapabilirsiniz. Battaniyede de çok güzel duracak bir model. Aklınıza ne gelirse bu modelle yapabilirsiniz. Kullandığım ip Alize Baby Best ve Tunus tığım 3,5 mm. Sizler istediğiniz ip ve tığı kullanabilirsiniz. Evet, geçelim yapımına. Model 4 ve katlarından oluyor. 4 4 4 4 zincirimizi çekiyoruz. En sonda istediğimiz uzunluğa geldiğimiz zaman, ölçüye geldiğimiz zaman en sonunda 3 zincir çekip modelimize başlıyoruz. Şimdi ilk olarak bir kilit zincirimi attım ve 1 2 3 4 4 zincirimi çektim. Tekrar sayıyorum. 1 2 3 4. Tekrar sayıyorum. 1 2 3 4. Tekrar 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Ben şimdi modelin yapımını anlatmak için ufak bir şey başlayacağım ve bu kadarı benim için yeterli. 4 4 istediğimiz uzunluğa gelene kadar çektikten sonra en sonda 1 2 3 istediğimiz ölçüye geldikten sonra en sonda 3 zincir çekip modelimize başlıyoruz. Şimdi bir önceki zincirime batıp buradan ilmeğimi çıkardım. Bir öncekine battım. İlmeğimi çıkardım. Bir öncekine batıp ilmeğimi çıkardım. Bu şekilde ilmeklerimizi topluyoruz.
Evet, ilmeklerimizi toplayarak sona kadar gelelim. İlmeklerimi toplayarak sona geldiğimde ilk olarak ipimi alıp birinden sonra ikisinden, ikisinden, ikisinden ikişer ikişer çıkararak başa kadar geleceğim. Başa geldiğimizde son ikisini de çıkardım ve hemen buraya batarak yine ilmeklerimi toplamaya başlıyorum. Evet, ilmeklerimizi toplayarak sona kadar gelelim. Sona geldiğimde burayı bu şekilde iki katına batarak ilmeğimi çıkaracağım. Bu iki katına battım ve ipimi alıp çıkardım. Ve ilk olarak birinden sonra ikişer ikişer çıkararak başa kadar geleceğim. Başa geldiğimde yine ikisinden çıkardım. Ve yine aynı şekilde buraya battım, ilmeğimi çıkardım. Buraya batıp ilmeğimi çıkardım. İlmeklerimi bu şekilde çıkarıyorum. Dönüşte kapatarak başa kadar geliyorum. Şimdi bu aynı şekilde devam edecek. 4 sıra olana kadar 1, 2 sıra yaptık. 1, 2. Bunu 4'e tamamlayıp geliyorum.
1, 2, 3 ve 4. 4 sıra ördükten sonra son olarak bu ikisinden de ilmeğimi çıkardım ve diğer renkteki ipime geçeceğim. Bunu biraz uzun bırakarak bu ilmeğimden geçirdim. İkinciye batarak buradan ikinci ilmeğimi çıkardım ve üçüncü ilmeğimi çıkardım. Dördüncüye geldiğimde dördüncünün bu ilk sırada buraya dibine batarak ilmeğimi buradan çıkarıyorum ve bu şekilde düzelttikten sonra buraya da batıp ipimi alıp ilmeklerimden çıkardım. 1, 2, 3. 3 ilmeğimi topladım. Dördüncüyü ilk olarak buraya batıp ilmeğimi çıkardım ve düzelttikten sonra buraya da batıp ipimi alıp ilmeklerimden geçirdim. 1, 2, 3. 3 ilmeğimi topladım. Dördüncüye geldim. İlk olarak buraya batıyorum. İlmeğimi buradan çıkarıp daha sonra buraya batıp ilmeğimi çıkarttım.
Evet, sona geldiğimizde sonda da baştaki gibi 3 tane ilmeğimiz oluyor. Sonuncu ilmeğimi bu şekilde iki katına batarak çıkarıyorum. Ve ilk olarak birinden sonra ikişer ikişer çıkararak başa kadar devam ediyorum. Evet, başa kadar gelelim. Başa geldiğimizde son olarak yine ikisinden çıkardım. Ve yine bu alt sırada yaptığımın aynısını yapacağım. Bir sonrakinden ilmeğimi çıkardım. Bir sonrakinden çıkardım. Ve bir sonrakinden. Bu şekilde ilmeklerimi toplayarak sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Evet, burayı da uzatmayayım. İlmeklerimizi toplayarak sona kadar devam ediyoruz. Sonra ilk olarak birinden ve ikişer ikişer çıkararak başa kadar geliyoruz. Bu da aynı şekilde 4 sıra olana kadar devam edecek. İlk sırayı yaptık, ikinciye geçtik. 4'e tamamlayıp geliyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bunu da 4 sıra ördükten sonra tekrar pembe renkteki ipime geçeceğim. Son olarak buradan ilmeğimi çıkardım ve pembe renkteki ipimi alıp ilmeğimden çıkardım. İkinciye batarak ikinci ilmeğimi buradan çıkardım. 3, 4 ve 5. Bu kez 5 tane ilmek çıkardıktan sonra altıncıyı ilk olarak buraya battım. İlmeğimi buradan çıkarıp buraya da batıp ilmeklerimden geçirdim. Bu sadece başlangıçta ve sonda beşer ilmek olacak.
Bir sonrakine battım. 1, 2, 3. 3 tane ilmeğimi topladıktan sonra dördüncüyü bu kez bu ortaya ve buraya batıp ilmeklerimden çıkardım. Ortalara geliyor. Devam ediyorum. 1, 2, 3 tane ilmeğimi topladım. Dördüncüye geldiğimde buraya batıp ilk olarak ilmeğimi buradan çıkarıyorum. Sonra buraya batıp ilmeğimi çıkardım. 1, 2, 3 tane ilmeğimi topladım. Dördüncüye geldim. Buradan ilmeğimi çıkarıp buraya da batıp ilmeğimi çıkardım. Dördüncüye buraya batıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. son ilmeğimi buraya iki katına batarak çıkarıyorum. Ve yine ilk olarak birinden sonra ikişer ikişer çıkararak başa kadar devam ediyorum. Evet, başa kadar devam edelim. Başa geldiğimizde son olarak ikisinden de çıkardım ve ilmeklerimi toplayarak yine devam edeceğim. Alt sıralarda yaptığımın aynısını yapacağım. Bunu da aynı şekilde toplamda 4 sıra olana kadar devam edelim. Burayı da 4 sıra yaptıktan sonra tekrar beyaz renkteki ipime geçeceğim. İpimi alıp bu ilmeğimden geçirdim.
Hemen bir sonraki ikinciye batarak ikinci ilmeğimi çıkardım. 3 ve yine 4'e geldiğim zaman burada yaptığımın aynısını yapacağım. 3 ilmeğimi topladıktan sonra dördüncüyü buraya batarak ilk olarak buradan ve sonra buradan ilmeğimi çıkardım. Bir sonrakine geçiyorum. 1 2 3 4'e geldim. Buradan çıkardım. Ve buraya da batıp ilmeklerimden çıkardım. Sona kadar aynı şekilde devam edelim. Evet, bu sonda da baştaki gibi 3 ilmeğimiz oldu. Ve yine aynı şekilde ilk olarak birinden sonra ikişer ikişer çıkararak başa kadar geleceğim. Arkadaşlar başa kadar geldim. Bundan sonra model hep aynı şekilde devam edecek. Uzatmaya gerek yok. Başlarda ve sonlarda 3 ilmek toplayıp 4.'ye batıyoruz. Daha sonrasında 5 ilmek toplayıp 6.'ya buraya batıyoruz. Son olarak kapatmayı da göstereceğim. Modelde istediğiniz ölçüye geldikten sonra modeli bitirecekken son olarak bu şekilde kaydırma yaparak bitiriyoruz. Biraz yakınlaştırdım. Buraya battım ve ipimi alıp tığımdaki ilmeğimden çıkardım.
Evet, bitimi de bu şekilde olacak. Sona kadar kaydırma yaparak gelelim. İlmek kaydırma yaparak sona geldim. Son ilmeğimi de yine bu iki katına batarak son ilmeğimi de buradan geçirdim ve bir zincir çekip ipimi burada kesiyorum. Bu ipimi de kesip bu aralarda yürüterek gizleyeceğim. Son olarak kapatmayı da gösterdim. Bu şekilde ilmek kaydırma yaparak kapatıp bitiriyoruz. Bu başlangıçta da ben direkt modeli kurdum ama sizler isterseniz kullanacağınız hangi renklerse ilk bir sırasını bir renkle, sonra ikinci sırasında diğer renge geçip sonrasında modeli kurabilirsiniz. Ters tarafından da göstereyim. Bu şekilde ters tarafından da. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone değilseniz abone olarak, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak ve yorum yaparak destek olursanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.